Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Counter Strike'a nasıl skin atacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an burada benim bir tane skinim var. Şimdi ilk önce Counter Strike'ın üzerine gelip dosya konumunu aç diyoruz. Buradan üste çıkıyoruz. Ve Counter Strike diye bir seçenek var. Buradan gelip Models gördüğünüz gibi Models'e giriyoruz. Şimdi burada gördüğünüz knife'ımızı Models'in içine atıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Devam. Gördüğünüz gibi şu an içine atıldı. Bu kadardı. Counter Strike'ımızı açalım, gelelim. Evet, şimdi devam ediyoruz oyuna. Counter Strike'a girsin. Hani hiç kesmeden göstereceğim, en azından inanın yani oyunda gerçekten olduğunu. Ben başka skinler de attım. İlla bıçak atmak zorunda değilsiniz. Hani bunların silah olanları da var. Silah skini. Ondan sonra işte flashbang skinidir. O şekilde de var. Şuraya girme. Hemen şuradan şöyle göstereyim. Açılınca geliyor. Devam ediyorum. Hani en azından siz de görün diye. Hemen GD. İşte sağ olsun. Ben şimdi mesela bu silahımda da var. Örnek veriyorum, bu silahta da var. AWP'mi de koydum. Bir de şimdi az önce eklediğimize bakalım. Gördüğünüz gibi geldi silah. Ben bunların aşağıya linkini koyuyorum. Siz de isterseniz eğer beğendiğiniz bir tanesini koyabilirsiniz. Orada fotoğrafları olacak hepsinin. Evet, bu videomuzdan bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videolarımı izlemeye devam edin. Lütfen yani. Bu arada animasyonlar da var böyle şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.